MUĞLA'NIN Marmaris ilçesinde dört gün önce akşam saatlerinde Bördübet Koyu yedi Adalar mevkiinde başlayan orman yangını sonrası kara tablo havadan drone'la görüntülendi. Yaban hayatı koruma alanı içinde kalan Bördübet, Hisarönü ve Değirmen Yanı'nın yeşil örtüsü adeta kara bir tabloya dönüştü. Başta bozayı olmak üzere özellikle karakulak gibi canlıların yaşam alanı yok oldu. Bölgede kızılçam ormanlarının yanında ilaç ve kozmetik sanayinde reçinesi kullanılan binlerce sığla ağacı da yangında yanarak kül oldu. Yangın kısmen kontrol altına alınırken yangının kundaklayıcısı Sacit Ayhan'ın babası feryat etti.
Oğlum sen benim dedem şehit. Siz dualısınız. Kaldıramıyorsunuz. Abin de öyle sen. Çok mücadele ettim kurtarmak için.
MUĞLA'NIN Marmaris ilçesinde dört gün önce başlayan orman yangınının şüphelisi olarak tutuklanan Sacit Ayhan'ın babası Kadir Ayhan, keşke ölseydi de ormanları yakmasaydı diye feryat etti.
Hayır, tamam, kızmayacağım.
Çünkü ölümü seçmiş o. Keşke yakmasaydı da öldürseydi.
Baba Kadir Ayhan, hangisine yanayım derken biz balla geçimimizi sağlarız, ekmek yediğimiz ormanları yaktı dedi.
Ölseydi hiç olmazsa bu doğalar, bu şeyler yanmazdı, insanlar rezil olmazdı. Kahretti gitti, kendini de bitirdi, beni de bitirdi. Yani ormanlar yandığı için ben de şeyim, yangınım yani. Vallahi sor, ben arıcıyım, esas arıcıyım yani.
Kadir Ayhan yaşadığı koyda denizlere bakarak ağlayıp kendine gelemediğini ve çok acı çektiğini belirtti. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi ise Marmaris yangınında yaklaşık dört bin beş yüz hektar alanın yandığını söyledi.
Böyle net olarak yanmış ve burası tamamen yanmıştır denilen yerlerin dışında kısmen yanmış ama içinde yanmamış bölümlerin olduğu alanlar var. Yani dört bin beş yüz hektardır diyebiliriz. Hatırlanacak.
Orman Genel Müdürü Bekir Karacabey de yangının ilerleme noktalarını tuttuklarını ve soğutma çalışmaları yaptıklarını aktardı.